Kolay gelsin doktor bey.
Teşekkürler.
Ben Agah Karaçay. Durumu nasıl?
Şanslıyız ki bıçak boşluğa gelmiş. Organlarında bir hasar yok. Müşahede altında tutuyoruz. İsterseniz görebilirsiniz.
Hı hı.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Damla Hanım, Ayıcık sizi görmek istemiş. Öyle söyledi.
Bulaşma bize kızım. Çelme oğlunun aklını. Bu köşkte aşağılandığımız, hor görüldüğümüz yetti artık. Bir de sen vesile olma.
Ne oldu sana ya?
İstemiyorum, gidebilir.
Kızım bak. Delikanlı çizgimizden ödün veriyoruz diye bize öyle şekil yapma. Al.
Ne şekli ya? Görmüyor musun halimi? Al şunu, yalnız kalmak istiyorum. Al.
Neyi?
Babaanne, babaanne ben ne yapacağım? Babaanne ne yapacağım ben?
Kendi başına iş çevir. Sonra da ha, babaanne, babaanne ben ne yapacağım babaanne? Düşündür bakalım.
Babaanne bak bir de sen gelme benim üstüme. Allah aşkına gelme benim üstüme. Bak benim o kaydı bulmam lazım. Ben, ben Nedim'i kaybetmek istemiyorum ya.
Kızım senin aklın yerinden mi oynadı? Nedim'i kaybetmek istemiyormuş. Ben de diyorum ki kayıt denilirse kanıt olur. Aa, Nedim içeriden çıkar diye korkuyor bu. Biri zaten ölecek mi kalacak mı belli değil.
Keşke.
Bırak öbürü de içeride sürünsün. Sen o kaydı bul, sil, yok et ki Nedim içeride kalsın.
Para da, şirket de, köşk de senin olsun.
Adli tıp sonuçları gelsin, savunmamızı ona göre hazırlarız Agah Bey.
Ne demek ona göre? Başka bir ihtimal mi var?
Tekrar merhabalar memur bey. Nedim Karaçay'ın karısıyım ben. Eşimin eşyalarında eksik çıktı da. Rica etsem sizden, zahmet olmazsa eğer, kontrol eder misiniz?
Alyans cep telefonu, kemer, cüzdan ve dolma kalemi Agah Karaçay'a teslim edilmiş.
Heh. Teşekkür ederim. Bir şey yap Ceren. Bir şey yap, bir şey düşün. Ah ben ne yaptım, ne yaptım? Ben özür dilerim, çok özür dilerim. Ben hemen sileyim Agah baba, sileyim ya. Ne yaptım? Siz çıkartın, ben hemen kuruturum bunu, çıkart.
Çekil! Bırak! Allah'ım nasıl abicim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.